Hocam çok yoğun çalışıyorsunuz biliyorum ama iş dışında neler yapıyorsunuz?
Elif'ciğim, bu sorunun üstüne tıp fakültesindeki bir hocamın cümlesi geldi aklıma. Tıp fakültesinden her şey çıkar, nadiren de doktor çıkar derdi. Gerçekten de her doktorun bir ekstra yeteneği olduğunu düşünürüm ve görürüm de zaten. Benim de bir karikatür yeteneğim var.
Evet, onu duydum. Önemli dergilerde yayınlanmış karikatürleriniz.
Evet, dünyaca ünlü Gırgır dergisinde on bir yaşımdan yirmi beş yaşıma kadar aktif çizerlik hayatım oldu.
Hı hı. Yani hobi değil de aslında biraz da meslek gibi olmuş.
Meslek gibi oldu, haklısın. Beni tanımlayan iki şey varsa bunlardan bir tanesi hekimlik ki yeri doldurulamaz bir tanımlama.
Evet, evet, evet.
İkinci sıraya da ben aslında karikatürü koymak isterim. Çocukluğumdan beri çok sevdiğim ve çok emek verdiğim bir sanat. İlginç bir sanat. Ailemizde çizer abim olduğu için ondan esinlenerek başlamıştım.
Hı hı.
Kendi harçlığı ile bazı çok kıymetli kağıtlar ve divitler alırdı ve ben de o bir mola verdiği zaman gider ona ufacık çizerdim. Gelir o da kızardı. Benim aldığım şeyleri sen çiziyorsun diye öyle başlamıştım ama sonra Gırgır dergisinde aktif bir çizerlik yaşamım oldu. Sonrasında da tıbba, özellikle tıbbi çizimlere uyarladım.
Oradan mı tıbba yaklaştınız, doktorluğa?
Çizim aslında ameliyat yapmaya çok benziyor. Çizim çok hassas bir şey. Bütün ayrıntılara ince ince dikkat ediyorsunuz. Ameliyat da öyle.
Hı hı.
Sorun çok güzel bu sebeple. Aslında çizime olan ilgim ve sürekli çiziyor olmam ayrıntılara önem vermemi destekledi ve beyin cerrahi de çok hassas bir branş olduğu için beni ameliyatlarımda çok kolaylaştırdı diyebilirim.
Hepsi ince iş aslında.
İnce iş, evet.
Evet, evet, evet.
El işi, el emeği ve bütün ayrıntıları görmekle ilgili beyin cerrahiyle üst üste örtüşüyor aslında.
Mesela vardır elinizde bir sürü çizimler size.
Tabii bir arşivim var.
Hı hı.
Zaman zaman özellikle çalıştığım hastanelerde sergilerim de açılıyor.
Peki hep tıp için mi çizimler yapıyorsunuz yoksa farklı alanlarda da çizimler oluyor mu?
Çeşitli karikatürlerim var ama son zamanlarda, özellikle son on yılda tamamen tıbbi çizim gibi oldu.
Hı hı.
Ben ameliyat görüntülerimi de resmediyorum.
Hı hı.
Ayrıca da bazı meslektaşlarım bazı seminerlerinde bize bir konumla ilgili bir karikatür çizer misin diyorlar. Onlar için yapıyorum. Örneğin şu anda obezite cerrahisi yapan bir meslektaşım için kendi slide show'unda kullanacağı bir karikatür yaptım. Sana da göstermek istiyorum şöyle. Nasıl olmuş?
Mükemmel.